Ama bu Necip'in neden, yani şimdi mesela çok tartışıyorlar Necip Hablemitoğlu niye öldürüldü falan diye. Necip, açık söylüyorum. Necip Hablemitoğlu elinde çok önemli bilgiler vardı yayınlamak üzere. Onun yayınlanmasını engellemek için bak mesela Şenkal Atasagun gitmiş görüşmüş onunla bir hafta kadar önce. Basından duydum ben. Çünkü Necip bana söyledi, Şenkal Atasagun'la yakın, Çevik Bir'le çok yakın. Görüşmüş, demek ki Necip'i ikna edememişler. Bunları yayınlama demişler ona. Necip'in bana söylediği, Allah rahmet eylesin. Bana dedi ki bu elimdeki bilgiler, dedim ki ben bu sana bu yayınladığım bilgiler dedim. Bunlar dedim gizli bilgiler. Bunları sen nereden buluyorsun dedim. Bunları sana gönderenler bir bilinçli olarak gönderiyor olmasın dedim. Yani seni kullanıyor olmasın. Dedi ki ben dedi onu fark ettim. Şimdi karşı taraftan başka bilgiler geldi. Onları yayınlayacağım dedi. Amerika ve İngiltere'nin, İsrail'in Türkiye'deki faaliyetleriyle ilgili. Onlar da bilgisayarındaydı.
Ne faaliyetleriydi hocam bunlar?
Artık onu bana söylemedi ne faaliyetli olduğunu. Onları yayınlayacağım dedi ben.
Hı hı.
Ama işte onu engellemek için öldürdüler onu. Engelleyemediler, öldürdüler. Şimdi Levent Göktaş meselesi çok önemli bir gelişmedir. Tayyip Erdoğan'ın büyük bir Allah katında büyük bir hizmet etmiştir yani. O Ukrayna'daki getirdiği adam açıkladı bütün. Başka isimler de verdi tabii. Başka bilmediğimiz MİT'in elinde başka bilgiler de var şimdi. Eğer Levent Göktaş'ın üzerinden incelemeler devam ederse 78, 79, 80'deki cinayetler dahil, faili meçhul cinayetler dahil, hepsi meydana çıkaracak.
Siz geçen program dediniz ki yurt dışına kaçtığı şeklinde biliyoruz Levent Göktaş'ı ama MİT içindeki milli kuvvetler Levent Göktaş'tan çeşitli bilgiler aldılar dediniz.
Yani içinde, yurt içinde, yurt dışında diyemem.
Hı hı.
Ama bu bilgileri alıyorlar tabii. MİT uyumuyor. MİT bu işlerle uğraşıyor hocam. Yalnız MİT değil. Genelkurmay İstihbarat ayrı çalışıyor. Emniyet İstihbaratı ayrı çalışıyor. MİT ayrı çalışıyor. Yani Türkiye'nin her birimi yoğun faaliyet içinde. Çünkü bu Gladio'nun Türkiye'deki ayakları temizlenemiyor. Mesela Diyarbakır Emniyet Müdürü'nü öldürüyorlar değil mi?
Hı hı. Gaffar Okkan.
Gaffar Okkan, Allah rahmet eylesin. Ya öldürenler polise 500 metre mesafede nasıl kaçıyorlar hocam? Böyle bir şey olabilir mi? Gaffar Okkan'a şunu yap, bunu yap diyorlar, bunu yapma diyorlar. Gaffar Okkan polislik görevini yapıyor. Polislik görevini yaptığı için öldürülüyor.
Bunlar bilinçli şeyler yani. Çünkü bu öldürme işi bak şey etmiyorlar ki. Şimdi bu Levent Göktaş mı öldürdü diyorlar bunu. Levent Göktaş kendi öldürmez. Levent Göktaş'a yukarıdan bir talimat gelir. Yani büyük bir olasılıkla öyledir. O başkalarına verir talimatı. Bu adamı susturmak lazım der. O tetikçi kimse bilmez. Tetikçi sabah işine gider, akşam gelir. Görev geldiği zaman görevini yapar. Bazen eğer tetikçi yanlış iş yaparsa onu da öldürürler. Şimdi Levent Göktaş sağ kalması lazım ki bağlantı kopmasın. Bu onun için önemli.
Hı hı.
Yoksa Gladio bu. Gladio. Bak şimdi mesela biz bilmiyorduk. Allah İsmail Hakkı Pekin'den razı olsun. 59 senesinde Fethullah Gülen'in Özel Harp Dairesi'ne alındığını söyledi.
Hı hı.
Bu bilgi çok önemli bilgidir. Belki İsmail Hakkı Pekin için önemli bilgi değildir ama bu bağlantıyı kurmak için çok önemlidir. Şimdi 1940 senesi İngiltere'de parlamentoda konuşma yapılıyor. Deniyor ki Almanlar İngiltere'yi işgal edecekler. Kara harekatı yapacaklar. İndirme yapacaklar. Havadan bombalıyorlar ama kara harekatı yapacaklar. Ona hazırlık yapalım. İşte Gladio'nun adı o stay behind diyorlar ya, arkada kal diye bir tabir var. Bu Gladio'nun faaliyetleriyle ilgili. İngiltere'de ilk yapılanma o zaman başlıyor. Diyorlar ki yeraltı örgütlemesi kuralım. Ülke işgal edildiği zaman bu işgale karşı halk direnir. Halkı silahlandıralım. Ondan sonra ben mesela hatırlıyorum. 60'lı 70'li yıllarda Türkiye'de yeraltı örgütleri vardır. Sovyetler Birliği işgal ederse işgale karşı bunlar silahlanacaklar, direnecekler. Amerika aynı İngiltere'nin bu yaptığı politikayı Türkiye'ye satmış.
Hı hı. Ve bütün Avrupa devletleri, NATO üyelerine.
Bütün Avrupa ülkeleri. Sadece NATO üyeleri değil. Mesela 53 belgesini okudum burada ben, değil mi? 53'te Bağdat'ta Amerikan Büyükelçisi bir gizli belge şey gönderiyor, talimat. Hem Amerikan Savunma Bakanlığı'na gönderiyor hem de büyükelçiliklere gönderiyor. Büyükelçiliklerin içinde İsrail de var.
Hı hı.
İsrail'deki Tel Aviv'deki büyükelçi de var. Ne diyor orada? Biz bu sene diyor 4000 tane üniversite öğrencisini antikomünist propagandanın çalışmasından geçirdik diyor. Ha demek ki antikomünist çalışmalar, antikomünist propaganda çalışmaları 1953'te resmi olarak kanıtlanmış. Türkiye 52'de NATO'ya girmiş. Türkiye'de de bu faaliyetler yapılmış. Ondan sonra Türkiye'de bakıyorsunuz bir sürü yapılanmalar ortaya çıkıyor. Antikomünist yapılanmalar. Ama Fethullah Gülen bunlar için çok önemli. 59'da alınmış.
Özel harfe alındı.
Şimdi diyorlar ki 16 yaşında değil, 18 yaşındaydı.
Hı hı.
18 yaşında aldılar. Daha başka isimler de var, burada söylemiyorum. Ama İsmail Hakkı Pekin'in verdiği bu bilgi, Allah razı olsun ondan, gideceğimiz yolu iyi gösteriyor. Yani bunlar nereye varmış?
Hı hı. Ne zaman başlamış?
Bu cinayetler Amerika izin vermeden bu memlekette Menderes'in idamı da İngilizlerin izniyle olmuştur hocam.
Hı hı. Daha önceki programda söylediniz.
İngilizlerin izniyle. Çünkü bana İngiltere'de bana bir danışmanım vardı.
Pek çok programda söylediniz.
Profesör, MI6'te bağlantılı. Bana dedi ki sen ne zaman diyorsun dedi. Türkiye'de İngiltere izin vermeden Türkiye'de başbakan asabilir misiniz dedi siz dedi. Bak bak adamlar kendinden o kadar emin.